Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Dizi Çiftleri kanalımızda bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız videosuyla karşınızdayız. Videomuzu geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin güzel aşk dolu özel paylaşımlarını, e, güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan gelen en güzel karelerimizi sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.